Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kaşarlı kapalı pide tarifi paylaşacağım. Bu pidenin yapımı oldukça kolay, çok da lezzetli. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Bunun için 1,5 su bardağı sütü yoğurma kasesine koyuyorum. Daha sonra 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket mayayı ekliyorum. Maya tamamen eriyinceye kadar spatula yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağını koyuyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Tarifim için 4 su bardağı un kullandım. Unun ilk önce bir kısmını koyup karıştırıyorum. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra kalan unu da ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. 3-4 dakika boyunca hamuru yoğurma kasesinde yoğuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. 4 dakika boyunca tezgahın üzerinde yoğuruyorum. 4 dakikanın sonunda hamuru toparlıyorum. Kasenin içerisine tekrar koyuyorum.
Hava almayacak şekilde streç filmle kapatıyorum. Örtüyle üzerini kapatarak 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. 1 saatin sonunda hamurumuzun üzerine açıyoruz. İlk önce kesme tartıyla havasını alıyorum. Böylelikle pidemizi yerken mayanın tadını hissetmeyeceğiz. Hamuru tekrar tezgahın üzerine alıyorum. Burada hem toparlıyorum hem de rulo şeklini veriyorum. Daha sonra 3 eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum parçaları beze haline getiriyorum. Hazırlamış olduğum bu malzemelerle 3 tane pide elde edeceğiz. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. İlk yapmış olduğum bezeyi tezgahın üzerine alarak ters çeviriyorum. Tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Tam ortasına rendelemiş olduğum kaşar peynirinden koyuyorum. Uç kısımlarını toparlayarak kapatıyorum. Tekrar ters çevirerek beze haline getiriyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tarifim için 150 gram kaşar peyniri kullandım. Her beze için 50 gramını kullanıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. 3 tane bezenin içerisine kaşar peyniri koyarak tepsiye koydum. Üzerini kapatıyorum, 15 dakika boyunca bekletiyorum. 15 dakika sonra bezelerin üzerine açıyorum. Bezeleri tekrar tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum.
Bir adet yumurtanın içerisine 1 yemek kaşığı sıvı yağını koyuyorum. Güzelce karıştırıp yapmış olduğum pidelerin üzerine sürüyorum. İlk önce yarısını sürüyorum. Pidelere şekil veriyoruz. 2 santim aralıklarla parmaklarımla bastırarak iz yapıyorum. Bu aşamada parmak uçlarınızda tepsiyi hissetmeye özen gösterin. Böyle pidelerinizin şekli daha güzel olur. Bu arada fırınımızı 180 derece alt üst ayara açtık, ısıtıyoruz. Kalan yumurtayı şekil verdiğim pidelerin üzerine sürüyorum. Son olarak üzerine biraz susam serpiştiriyorum. 180 derecede daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. 35 dakika boyunca kontrollü bir şekilde pideleri pişirdik. Daha yumuşak olması için üzerini tekrar kapatıyorum. 10 dakika sonra açıyorum. Hala ılık olan pidelerin üzerine biraz tereyağı sürüyorum. Pidelerimize böyle hem lezzet katıyoruz hem de daha parlak gözükmesini sağlıyoruz. Lezzetine doyamayacağınız çok güzel pide elde ettik. Üstelik içerisinde kaşar peyniri var. Hamurun dokusu çok güzel, tadı muhteşem. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.